Ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Rainbow Six Siege dereceli maçıyla, mücadelesi ve bölümüyle birlikteyiz. Bu sefer mavi takımız ve turuncu takıma karşı bakalım hangi harita? Cafe Dostoyevski haritasında bölgeyi güven altına almaya çalışacağımız bölümümüzle, haritamızla, modumuzla yepyeni bir bölüme başlıyoruz Rainbow Six'te sevgili dostlar. Haydi bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi neyle başlasak? Thatcher'la başlayalım mı? Ne dersiniz? Hadi gelin Thatcher'la başlayalım. Bir farklılık olsun. Thatcher'la başlayalım. Şuradan gireceğim. Christmas Market tarafından gireceğim. Binanın sol park tarafından gireceğim. Oradan dronlarımıza düşmanların yerlerini belirlemeye çalışacağız. Haftanın bu güzel gününde, yeni gününde, pazartesinde hepinizin iyi bir hafta geçirmesi dileğiyle Ash, Blitz, Thatcher, Blackbeard ve Sledge'le, Keltoş'la birlikte, Eray'la birlikte. Ha bu arada Eray demişken Eray yarın sistemini tamamlayacak. Hani bilgisayarını ayarlamasını yapacak. Bilgisayarın ayarlaması tamamlandığında Eray'ın yani işte salı günü parçalarını getireceğini söylemişti. Salı günü halleder. Çarşamba, perşembe artık Eray'la da video çekmeye, Rainbow'dur, Forest'ır, Ark'tır çekmeye başlarız sevgili dostlar. Haydi bakalım.
Locate the biohazard container.
Hazırsak yapıştırıyoruz. Gazamız mübarek olsun. Ben her şeyimi ayarladım.
Abi.
Go.
Kapıcı
Arkadaşların sesi bana az geliyor yalnız.
Good work. The biohazard container has been located.
Neresi? Tren mi? Tren mi? Tren mi? Tren mi? Tren mi? Söyle. Bir rüya ömür boyu. Yo tren değil. Yo tren. <laughs> Tren değil, tren mi?
Insertion in 10 seconds.
Yo değil, yo tren. Güzel. Dronlarımızı saklayalım.
5 seconds.
Ha la girmiş mi? Girmiş, tamam.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Okey, trenin arkasına drone'umu sakladım. Güzel. Hayır hayır hayır. Okey, haydi gidelim. Zaferle başlayalım haftaya. Haftaya Titanfall 2 videosuyla başladık. Ardından Call of Duty Infinite Warfare'i yapıştırdık. Şimdi bir de Rainbow Six'le bunu cilalayacağız. Üstüne bir de VR, iki tane VR'la ilgili çok tatlı oyun göstereceğim sizlere gün içerisinde. Bir de Paladins. Tamamız. Daha ne olsun.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Aa keşke. Lan niye drone'umu attı? Ay benim hatam.
Securing the room.
Boş yere drone attım ya. Heh, şu delikten geçebilir miyim?
Hafız indir onu. Blackbeard indir onu. Hoppa. Senin kafanı açarım öyle.
Helalsin be abi be.
Yalnız benim içeride çok tatlış bir drone'um vardı ya. Hani ellerinizden öper. Çakal seni. Aa, aradaydı.
One friendly operator remaining.
Gördünüz mü? Heh, işte şey trenin önündeydi ya. Şarjör değiştiriyordum be. Ah, keşke eğilseydim. Keşke eğilseymişim. Leafront tam şeyin önünde, trenin önünde Rook var. Tam bak o orada. Heh, orada. Bak yer değiştiriyor sürekli. Diğer kalkanına geç istersen. Diğer eleman kim bilmiyorum. Ha, Caveira büyük ihtimal. Caveira. Kapkanmış. Güzel. Aldın sen onu be. Hadi be.
All friendlies have been eliminated.
Ah be. Sağlık olsun. Sağlık olsun. İlk elin günahı olmaz.
Ah be.
Ay yalnız oraya var ya çivilemiş resmen kapkan. Çivilemiş. Acımamış, çivilemiş. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İlk eli kaybettik. İkinci elde bunu telafi etmemiz lazım. İçleri ısıtmak için dostlarımın, kardeşlerimin burada canını ortaya koyarak maçı kazanmaya çalışan bu sevgili dostların içini ısıtabilmem için günün içlikçisi ben olacağım. Rook, Smoke, Pulse, Jäger ve Dog.
Abi önceden 23-15'te sana
Hanımlar şöyle bir kenarda dursunlar. Aman onların hani eli soğuk sudan sıcak suya gir, yok, sıcak sudan soğuk suya girmesin kafasındayız şu anda. Erkekler olarak ön plana çıkalım, işi halledelim. Valkyrie'dir, işte efendime söyleyeyim Frost'tur, Caveira'dır bir dursun diye konuştuk.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Onları seçmedik. Erkeklerden gidiyoruz. Şöyle içlikler beyler. İçlikler unutulmasın.
Şimdi şuraya şöyle bir tane kalkan koyalım. Al sen bir çık.
Op 4 drone has found the biohazard container.
Şöyle bir kalkan koyarsak. Yok, istediğim gibi olmadı.
10 seconds left. 5 seconds left.
Şöyle koyarsam.
Protect the biohazard container at all costs.
Heh, öyle yaparsam kimse geçemez. Yes. Tam düşündüğüm gibi. Şurayı da reinforce'layayım. İnşallah tepeyi reinforce'lamaya biri gitmiştir ya. Bir cengaver gitmiştir tepeye. Lütfen gitmiş olun. Helal size. Abi termite'e odaklanıyoruz. Odaklan termite'e bitirişi. Lan sen geçebiliyor musun oradan? Ama arkadaş ben o kadar uğraştım ya. Oraya emek sarf ettim.
Arkadalar.
Şuradan bir kafa bekliyorum ya. Yüzü suyu hürmetine. Fuse'u arkadan yemişiz. Ay ay yanımda patlayacak. İyi, Fuse ikisini de bitirdi. Uf, gergin bekleyiş. Bizden kimse giymiyor içliği. Nereden vurdun NL Cap? Ben niye görmedim seni ya? Allah Allah, ben yalnız çok da basit ölmüşüm. Rook'un da bu kadar basit ölmemesi lazım ya. Ben adam 3, bakın adam normal 3 el sıkmış gibi, tamam mı? 3 kere böyle 3 tur sıkmış gibi gözüküyor. Tık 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 tık. Bana sanki ben tek kurşunda ölmüşüm gibi gözüktü. Hani o gövdeye giren kurşunu hiç hissedemedim. Direkt kafaya gireni hissettim. Rook'un da bu kadar kolay ölmemesi lazım ama NL Cap denilen arkadaş da bir değişik yani. Değişik sıktı. Değişik bir gönderimde bulundu. Çok iyi. Fuse gitti. Yiğit güzelsin. Ah be Yiğit'im be. Ah.
Hemen orada, hemen orada.
Tam önünde. Çok güzel, çok güzel. Bramart çok güzel.
Prevent further access to the biohazard container.
Bramart aslında arka iyiydi be.
Stop the hostiles from securing the container.
Nişan almadan gir. Görüş alanını daraltıyorsun. İki kişiler dostlar. İki kişi, ikiye ikisiniz be. Hadi be. Çok iyi.
1 OpFor remaining.
Sen harikasın. Brema, harikasınız.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Güzel. Helal. Helal. <clears throat> Güzel iş. Haydi bakalım. Rook aldık. Thatcher aldık. O halde bir de dostlar ne alalım? Treni tuttular mı? Treni biz ilk saldırdık, alamadık. Treni tuttular. Bak alayım ben. Tren, bunlar büyük ihtimal şey alacaktır. Ya çatı katını alacaklar ya da en aşağıya alacaklar. Ben Blackbeard alayım ya.
Kapıda al abi ya da Blackbeard'a. Zaten daha
İyi tamam, hadi Blackbeard alayım. Seni mi kıracağım Yiğit'cim? Al. Seni mi kıracağım? Seni kıracağıma kafamı kırayım. Seni kıracağıma kontrolörümü kırayım. Kırayım diyorum bak. Ankara şivesiyle konuşuyorum ya. K'yi G yapıyorum.
You need to locate the biohazard container.
Kırayım diyorum. Haydi dostlar. Istırırım Gamers TV ekranlarında. Yepyeni bir Rainbow bölümünde yine çılgın işler oluyor.
Nicely done.
Dengeyi sağladık.
The biohazard container has been located.
Bir bire getirdik durumu. Şimdi öne geçme zamanı. Lan fırına giremedim ya.
10 seconds to go.
Dedem şuradan fırına bir girseydim. Fırına girebiliyorduk ya.
5 seconds before insertion. Biohazard container located. Proceed to its location.
Pekala. Recruit'imiz var. Güzeller güzeli bir IQ'muz var. Aman onu el üstünde tutacağız çocuklar. IQ'muza bir şey olmasın. Kapitamız var. Termite'ımız var. Bernard'a bak, çılgın sapık. Tepeden mi gitsem diyecektim de neyse. Bir saniye bir drone'la bakmam lazım. Lan Smoke'u bir daha göster kendini oradan.
Nice. Dedem bir dur.
Abi dur drone atalım.
Leaf front düştü. Leaf front düştü. Hayda.
Resume securing the container once the threat is neutralized. One Op 4 remaining.
Helal. Helal.
Op 4 eliminated.
Ya daha geliyordum ya. Vallahi istemem. Billahi istemem. Leaf front sana geliyordum ya. Okey. Valkyrie gel tatlış. Devam. 2-1 öndeyiz. Takım bu işte. Takım böyle olacak. Herkes birbirini sırtlayacak.
Yine Valkyrie, yine Mete abi ya.
<laughs> Frost, Smoke, Valkyrie, Doc ve Jäger. Hani erkekler olarak dedik ya az önce, tamam. Hani bacılar bir dursun, bayanlar bir dursun. Biz önden gideceğiz dedik. Ama şimdi artık topyekün savaş. Öne geçme zamanı. Yani geçtiğimiz o öne geçme durumunu bir üste taşıma. 3-1'e getirip arayı açma. Taraftarı sevindirme.
Protect the biohazard container.
Orada çayını yudumlarken helal koçlarıma be diyerek çayını yudumlayabilmeni sağlayabilme ya da ne bileyim yemeğini yedirebilme.
Secure the room. Op 4 located the biohazard container.
Keyifli bir şeyleri yapabilmeni sağlayacağız şimdi. Keyfine keyif katacağız. Hadi bakalım.
Burada ben reinforce ediyorum.
Beni spotlayan
New camera feed up and running.
10 seconds to insertion.
bir tane buraya iyidir.
5 seconds and counting. Protect the biohazard container at all costs.
Activating camera.
Drone'unu patlattığımını.
Camera activated.
Blackbeard var.
Aynen.
Adam yüzde değil yani. Mete abi o kameraya bak abi.
Second floor.
Bekle.
Buradan işaretleme yapmayın.
Aynen işaretlemeyin abi. <laughs> Aa, aa. Lan controller çıktı. Aa, controller'ın kablosu çıktı ya. Doktor bana bir şırınga atsan.
Doktor Mete abi yardım et.
Sen adamsın. Senin şırıngaların dert görmesin. Ben burayı kapatıyorum ya, şimdi adam soldan gelir ha. Şimdi Blackbeard inmiş. Bu taraftan gelen giden yok.
Yapma. No, no.
Don't don't.
Hadi eş. Şu kamerayı kim kontrol ediyorsa bir sağa çevirebilir mi ya?
Op 4 last stop standing.
Güzel, leave front.
Taktiği.
<laughs>
Op 4 eliminated.
Helalsin Mete abi.
Mission successful.
Ne yapıyorsun lan sen kapıda? Çılgın sen ne yapıyorsun kapıda? Bizi mi bitireceksin? Bizi mi bitireceksin? Ne yapıyorsun kapıda? Güzel. Güzel. Takım güzel oynadı. Allah için takım hakkını veriyor şu an. Pekala, son eldeyiz dostlar. Ne yapalım? Montagne. Fuse. Twitch. Ya ben Montagne'yi de çok kullanamam ya. Benim Montagne'yle çok aram iyi değildir. Termite alacağım ben. Haydi Termite. Çok çok önceden, eskiden Termite'ı çok oynardım. Hani kalbur üstü de oynardım. Takıma yararım da olurdu. Uzun bir aradan sonra tekrar Termite oynuyorum. Hani diğer operatörlerin çoğunun silahına o kadar çok alıştım ki Termite'in silahı biraz böyle seker gibi gelecektir bana ama hani bakalım.
Find the biohazard container location.
Ekleyeceğim dostlar. Ekleyeceğim. Leave front'la ekleyelim.
Pas en anglais.
Good work. The biohazard container has been located.
Aynı yer abi.
Aynı yer. Ha, bizle az önce bizimle aynı yer. Okey, tamam.
Sen üst kata, ben drone bırakıyorum.
<laughs> Yalnız sileceğiz, az önce bıçağı çok iyi taktım ya. Böyle peluş bebek gibi sekti. <laughs>
10 seconds to insertion.
Eskiden şey vardı. Harry Potter'ın o PC'ye PlayStation'a çıkan oyunları vardı.
Insertion in 5 seconds.
İşte felsefe taşı falan. Böyle yol ufak şeylere, yaratıklara vurdu mu böyle şey çıkardı.
Biohazard container located. Proceed to location.
<laughs> Diye ses çıkarıp şeker düşürürdü. Öyle öldü Sledge. <laughs> Sekerek. Kuzum ya. O da öyle bir saçma bir şey işte. Bramart, Bramart ne yapıyorsun sapık?
Nice.
Op 4 last stop standing.
Oğlum herkes sektirmişsiniz. Paşam gel. Heh.
Go in! He's not in, go in! Go in!
Oğlum şu telleri kırın, benim ayağıma batıyor lan.
Secure the container.
Kimse yok mu?
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is
Yat yere kıracağım kemiğini
Adam Mete
neutralized.
ya.
abi ölecek.
Helal be.
Op 4 eliminated.
Yat yere. 2 saat uğraştırıyorsun bizi.
Friendly mission successful.
Helal be.
Yalnız çam ağacının, hani burada Noel süslenmesi için, yılbaşı için süslenmiş bu çam ağacının bize çok yararı oldu. Sağ olsun hani onu kesip getiren. Gerek vardı değil mi onu kesip buraya getirmenin?
4-1 be.
Falan. Neyse. <laughs> İyi oldu. Güzel oldu. Keyifli, güzel bir zafer aldık.
Var mı Mete abi?
Lee Front MVP olarak takımımızda lider konumda yer alırken 5-1-2 ile oynayarak takımımıza destek olmuşuz. Ve bugün bu dereceli maçı da sizlere kazandırdık. Ben zaten Silver 4 değil miydim? Ne ara Silver 3'e düştüm? Bu oyun bir saçmaladı ya. Yeni sezon geleceği zamanlarda bu oyunun saçmalaması da çok meşhur arkadaş. Evet dostlar, izlediğiniz için sonsuz sonsuz teşekkürler diliyorum. Bugünlük Rainbow Six'ten bu kadar. Yarın yepyeni bir dereceli mücadeleyle daha görüşüp günümüzü zaferle şereflendirinceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Yepyeni videolar kanala gelmeye devam edecek. O ana kadar görüşünceye dek hoşçakalın.